Yani yapın ama bir an önce de müdahale etmemiz lazım. Boru hattı diyorsa gece de müdahale edin. Ekibi ayakta tut. 250 metre. 250 metre rakım farkı var. Suyun basıncının en yüksek olduğu yer. Şu anda Sarıhacılı TOKİ bölgesindeyiz. Çok büyük bir patlama var. Burada bizim ana boru hattımız var. Suyun yüksekliğinden de hemşerilerimiz fark edecektir. Suyun çok büyük bir basınçla hareket ettiği bir bölge. Burada biliyorsunuz bir lise inşaatı var. Lise inşaatı harfiyatını yapan arkadaşlarımız, müteahhit firmanın dikkatsiz çalışması sonucu iş makinesi tarafından bizim ana boru hattımız kopartılmış ve büyük bir boru. Müdahale de edemiyoruz şu anda çünkü suyun boşalması lazım tamamen. Çünkü çok yüksek basınç var, sizin de fark ettiğiniz, gördüğünüz gibi. Şu anda ana vanaları açtık. Bir an önce suyun boşalmasını bekleyeceğiz. Su boşaldıktan sonra da gece de olsa müdahale edip boruyu değiştireceğiz. Ama bize çok büyük bir zarar verdi. Belki Yozgat'ın önemli bir kesimi de bugün susuz kalma ihtimali olabilir. Ama biz bir an önce müdahale etmeye çalışıyoruz. Burada biraz da dikkatsiz çalışmanın getirdiği, biraz da sorumsuz çalışmanın getirdiği bir durum söz konusu.
Tabii ki arkadaşlarımız müteahhit firmaya gerekli yaptırımı da uygulayacaklar, cezai yaptırım da uygulayacaklar. Hem Yozgat'ımızın susuz kalması açısından hem de belediyemize açtığı zarar açısından önemli bir durum. Gerekli müdahaleleri yapacağız. Ama dediğim gibi bu suyun boşalması lazım. Bu kadar yükseğe çıkmasının sebebi de burada aşırı tazyik olması, bütün en yüksek basınçta suyun geldiği bölge olması.
Başkanım, kaç gün kesilebilir sular? Yani bu boruların dolması bir zaman alacak herhalde.
Yani bir gün yarın susuzluk yaşayabiliriz belli bölgelerde, tamamında değil. Çünkü şehrin suyu da bir manada boşalacak burada. Yukarıdan itibaren su biraz da boşalacak. Dolayısıyla da yukarı bölgelerde susuzluk çekebiliriz yarın. Hemşerilerimizin de bu noktada biraz daha dikkatli, tedbirli olması lazım.